Ve aramızda olan ağaç A Ş işçisi arkadaşlarım, emeğine ekmeğine sahip çıkan tüm işçi sınıfının tüm bileşenleri, tüm bileşenleri, tüm üyeleri, öncelikle hepinizi aynı zamanda konfederasyonumuz disk adına, Türkiye Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu adına sevgiyle, saygıyla, coşkuyla ve umutla selamlıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlar, bugün burada Çalışma İl Müdürlüğü önünde zamları durdurun, ücretleri artırın demek için ve konfederasyonumuz DİSK-AR'ın araştırma dairemizin hazırlamış olduğu asgari ücretin, yani Türkiye'de bir ortalama ücret haline gelmiş olan asgari ücretin bu beş aylık süreçte nasıl kayıplar yaşadığını anlatan raporunu ve mücadele hedeflerimizi sizlerle paylaşmak için toplandık. Sizleri çok değil, çok eski zamanlara değil, sadece altı ay öncesine götürerek, sadece son altı aylık hikayemizi sizlere hatırlatarak başlamak istiyorum. Bundan tam altı ay önceydi. Aralık ayında başta İstanbul'da Kartal Meydanı olmak üzere Türkiye'nin dört bir yanındaki alanlarda, meydanlarda, iş yerlerinde, sokaklarda yan yana geldik, omuz omuza verdik. O günlerde bundan tam altı ay önce TÜİK enflasyon rakamını yüzde yirmi bir olarak ilan etmişken, yeni bir döviz krizi başlarken geçinmek istiyoruz, artık yeter diyerek alanlarda, meydanlarda yan yana gelmiş ve taleplerimizi yükseltmiştik. O günlerde ülkeyi yöneten Cumhurbaşkanı ve Hazine ve Maliye Bakanı ise geçinemeyen milyonlara çeşitli vaatlerde bulunmuş, altı ay içerisinde bütün bu zorlukların aşılacağını söylemişti. Evet, aradan altı ay geçti. Enflasyon bugün TÜİK'in resmi rakamlarıyla bile yüzde yirmi birden yetmiş üçe dayandı. Gıda enflasyonu yüzde doksanı aştı. Asgari ücretlinin, dar gelirlinin, emeklinin gıda enflasyonu ise yüzde otuza, yüzde yüz otuza dayandı. Dolar on yedi lirayı aştı. Tam da Maliye Bakanı'nın söylediği gibi dar gelirliler, ücretiyle geçinenler, yani bu ülkenin en az dörtte üçü ağır bir biçimde yoksullaştı. Ve bunlar altı ayda oldu. Ve tam da kendisinin de kabul ettiği gibi Maliye Bakanı'nın bir avuç zengin, bir avuç sermayedar kasasını doldurdu. Gerçekten de Maliye Bakanı'nın söylediği gibi sermayedarlar, patronlar çeşitli teşviklerle, ucuz kredilerle, bir sürü kolaylıkla Karlarına kar kattılar. Kur korumalı mevduat diye bir şey icat ettiler ve bu sistemle bankaların adı konmamış bütün faiz borçlarını devlet üstlendi. Yani biz üstlendik, işçiler üstlendi, emekçiler üstlendi. Zenginler paradan para kazandı, bankalar karına kar kattı ama biz daha fazla yoksullaştık.
Patronlara değil, emekçiye bütçe.
Sevgili basın emekçisi arkadaşlarım, sevgilisi beceriksizlik de değil. Ülkeyi yöneten iktidarın ekonomi kurmaylarının iş bilmezliği de değil. Bu yaşadıklarımızı bilerek ve isteyerek yapıyorlar. Tam altı ay önce bizler geçinmek istiyoruz diyerek taleplerimizi yükseltirken iktidarın gayet bilinçli politikalar izlediğini söylemiştik. Türk lirasını değersizleştirerek emeğimizi ucuzlattıklarını, <clears throat> ücretlerimizi bilerek ve isteyerek baskı altına aldıklarını savunmuştuk. Fakirden alıp zengine veren bir düzen kurmaya çalıştıklarını söylemiştik. Emeği ucuzlatmak, halkı yoksullaştırmak, bir avuç ayrıcalıklıyı ise zengin etmek üzerine kurulu bu ekonomik modelin felaket getireceğini söylemiştik. Ve bizim uluslararası pazarlarda haraç mezat satılığa çıkarmaya kalkışanlara karşı bu ülke, bu halk satılık değil demiştik.
Bu ülke, bu halk satılık değil.
Onlar ise altı ay sonra bolluk ve refah günlerinin başlayacağını iddia etmişti. Maalesef, maalesef ki kim doğru söyledi, kim halkı kandırdı, tarih kısa bir sürede gösterdi. Altı ay gibi kısa bir sürede. Küçük bir kesim dışında bugün bu topraklarda adeta bir yaşama savaşı veren herkes o altı ay öncesini bile mumla arar duruma geldik. Konfederasyonumuz DİSK-AR'ın bugün açıkladığı rapordaki verilerle konuşalım. Enflasyon her ay tırmanırken biz işçilerin, memurların, emeklilerin ücretleri ise altı ayda ya da yılda bir kez zam alıyor. Böylece emek gelirleri enflasyonun altında kalıyor, hepimiz yoksullaşıyoruz. Aralık ayında asgari ücreti artırırken tarihi artış dediler. kırk yılın asgari ücreti dediler. Yüzde ellilik bir artışla dört bin iki yüz elli üç lira asgari ücreti belirlediler içinde bulunduğumuz yıl için. O zaman da söylemiştik. Bu artış suya yazılan bir yazıdır demiştik. Ekonomiyi düzeltin demiştik. Temel tercihleri değiştirin demiştik. Üretime dayalı, kalıcı, güvenceli istihdam yaratacak politikalar demiştik. Zamları durdurun demiştik. Ve ne yazık ki söylediğimizin sonuçlarını bugün hep birlikte yaşıyoruz. Raporumuza göre sevgili arkadaşlar, asgari ücretle çalışan kardeşlerim, sadece sadece Mayıs ayında asgari ücret bin beş yüz on altı lira kaybetti. beş ay boyunca, bir Ocak'tan bugüne yaşadığımız beş ay boyunca asgari ücretin reel olarak kaybı beş bin lirayı buldu. Yani cebimizdeki para beş ayda beş bin lira kaybetti. Hani asgari ücreti enflasyona ezdirmedik diyorlar ya, bu da yalan. TÜİK verilerine göre asgari ücret iki bin on sekiz yılından bu yana enflasyon karşısında alım gücünü kaybediyor, eriyor. Hani çok övünüyorlar ya, Türkiye şu kadar büyüdü, bu kadar büyüdü. En son iki bin yirmi iki yılının ilk çeyrek rakamlarını açıkladılar. Türkiye ekonomisi yüzde yedi nokta üç büyümüş. Evet, büyüdü. Türkiye ekonomisi büyüdü. Biz çalıştık, biz ürettik. Bu ülkenin dört bir yanında, bu ülkenin tüm değerlerini üreten işçiler, emekçiler olarak biz çalıştık, biz ürettik, Türkiye büyüdü ama biz bu büyümeden payımızı almadık. Emeğin milli gelirden, hepimizin çalışarak ürettiği değerden aldığı pay son iki yılda yüzde otuz dokuzdan yüzde otuz bire düştü sevgili kardeşlerim. Türkiye büyüyor. Hepimiz çalışıyoruz, üretiyoruz ama bizi büyütmeyen, emeği, emekçiyi küçülten, her gün daha da zor yaşam koşullarıyla karşı karşıya bırakan bir büyüme politikası izliyor çünkü ülkeyi yöneten siyasi iktidar.
Sefalete teslim olmayacağız.
Sevgili arkadaşlar, artık bu işin şakası yok. Hani rakamlarla konuşuyoruz ama rakamları bir tarafa bırakıp atsak gerçekleri hepimiz çok açık bir biçimde her gün yaşıyoruz. Her gün evimizden çıktığımızda otobüse binmek için, her sabah evimize ekmek almak için, çocuğumuza verdiğimiz üç liralık harçlığı dört lira yapmaya çalıştığımızda Bu gerçekleri görüyoruz. TÜİK rakamları gizliyor. yirmi yıldır açıkladığı rakamları gizleyerek, gerçekleri karartarak enflasyon rakamlarını düşük açıklamaya çalışıyorlar. Yapmaya çalıştıkları şey belli. Enflasyonla, pahalılıkla mücadele edeceklerine rakamlarla mücadele ediyorlar. Ama hiç kimsenin inanmadığı bir enflasyon rakamı açıklayarak bizleri, işçileri, kamu emekçilerini, emeklileri çok daha düşük ücretlere mahkum etmek istiyorlar.
Hırsız TÜİK hesap verecek. Hırsız TÜİK hesap verecek. Hırsız.